Evet arkadaşlarım. Akşam gezisine çıkardım tavukları. Çok seviniyorlar. Kümesin kapısını açınca. Kafamın üzerinden atlıyorlar. Kapıyı açar açmaz. Bırakıp eve gitmiyorum. Tilki gelir. Evet. Tilki var. Bunlar yerli tavuklar. Yusufeli tavukları. Yani satın alınmıyor. Civcivleri burada yetiştiriliyor. Duvar ne kadar güzel değil mi? Sanki boya yapılmış gibi. Doğal boya. Tamamen doğal.